Selam aleyküm örgü severler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben şöyle telefonu şarja koy, duvarda bazen yakınında bir şey olmuyor. Telefonu şarja koymak için ördüm. Şöyle çıt çıt yaptım. Daha sonra çantaya çeviresim geldi. Renklerin daha uygun, daha e, güzel bir renkten yapsam daha iyi olmuş. Sadece ben şarj için yapmıştım bunu. Ama çanta olarak da kullanılabilir. Şuraya şarjımızı şöyle takıyoruz duvara. Telefonumuzu da yanımda telefon olmadığı için koyamıyorum. Telefonumuzu da şöyle içine koyuyoruz. Şu şekilde duvara asarak şarj ediyoruz. Ama bunu çanta olarak da telefonumuzu katıp yanımıza çanta almak istemiyorsak bunu da omuzumuza takıp. Evet hanımlar, modelimize başlıyoruz. İpim, hangi ip yapsanız olur, olur. Elinizde hangi renk var, hangi ipi severseniz hangi ipten olsa olur. Şöyle biraz ip alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle zincire başlıyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Şunu üstüne doluyorum. Zincir üstüne de örebilirsiniz ama böyle üstüne örgü örmesi daha güzel oluyor. Şöyle zincirim ben böyle başlıyorum. Şöyle telefonumu üstüne koyuyorum. Telefonum videoda olduğu için kabını koydum. Telefonunuz hangisi ise. Şöyle üstünü geçecek kadar zincir çekip geleyim. Şöyle telefonumu iki taraftan da biraz geçsin. Şöyle dönüyorum. İlk deliğime batarak her deliğime birer tane sık iğne batıyorum. Sık iğne yapmak istemiyorum, trabzanla öreceğim derseniz o da olur. Ama sık iğne daha güzel durur diye ben sık iğne ördüm. Şöyle öbür tarafa geçeyim. Şu tarafa geçtim. Şöyle geri döndüm. İlk deliğime batıyorum. Şöyle. Sık iğnemi döne döne böyle örüyorum. Şunu telefonuma ölçe ölçe uzun öreceğim. Şimdi ördüğümü getireyim. Başlama kısmını gösterdim. Şimdi Şöyle telefon düşünün bunu. Şöyle ördüm. Şimdi şu kenardan şimdi şuraya yedi, yirmi beş sık iğneymiş benimki. yedi bu kenardan ördüm. yedi de bu kenardan öreceğim. Ortası boş kalacak. Şimdi şu yedi ördüğüm yeri geri dönüyorum. Şu hem çanta olacak hem de şarj aleti takmak için. Şöyle şimdi şuraya zincir çekeceğiz. iki, dört, altı, yedi, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki zincir çekeceğim. on iki. on iki zincir çektim. iki, dört, altı, yedi. Şuraya battım. Pardon, burayı böyle yapmayalım. Buraya trabzan örelim. iki, dört, altı, yedi. Şu tarafını trabzan örüyorum. Dengeli durmadı. Hemen çözümü bulmamız gerekiyor. Şöyle şurada delik bıraktık. Şuraya iki döndük. Şuraya trabzan ördüm. Şimdi dönüyorum. Şuraya on iki zincir çekmiştim. on iki tane sık iğne dolduracağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, Şuraya da batınca on iki. Şuraya bir sıra daha geçeyim. Şöyle şurayı ben dört sıra ördüm. Şöyle olacak. Telefonumuzu şarja koymak istediğimizde telefonumuz bir şarj şeyine uzaksa, koyacak bir yer yoksa şöyle takacağız. Onu daha sonra göstereceğim. Şimdi ben şu kenarını şuradan başlayarak tüm kenarını örüp geleceğim. Şöyle. Şöyle sık iğneyle biraz da dar oldu gibi tüm kenarını şu şekilde şöyle dolanıp geleceğim. Ben tüm kenarını sık iğneyle dolandım. Onu dolanmamın sebebi kendi ipiyle dolanınca belli olmaz. Şurayı e, başka farklı iple dolansaydım şuralarda bellisi olurdu. Şu ip düzgün durmazdı. O yüzden dolandım. Şimdi şöyle sökeyim, tekrar başlayayım. Şöyle uzun ördüm. Şimdi şöyle telefon koyacak kadar şöyle büktüm. Telefonunuzu ölçebilirsiniz. Şuradan şöyle ikisini birledim. İster kendi rengiyle, ister istediğiniz bir renkle. Ben maviye şunu, ben açık renkle daha iyi gözüksün diye böyle başladım ama daha farklı bir renk yapsam da olurdu. Şöyle tutturuyorum. Şimdi bir delik ilerisine iki taraftan da alıyorum karşılıklı. Şöyle aynı deliğin içine trabzan örüyorum.
iki, dört, beş, şöyle altı tane trabzan ördüm. Bir delik atladım. İkinci deliğime şöyle battım. Şimdi üstüne doladım. Bir delik atladım. İkinci deliğime şöyle aynı deliğin içine yine, ipiniz kalınsa beş, benim ipim biraz ince, altı tane trabzan ördüm. Bir delik atladım, battım. Şöyle bir delik atladım. İkisine birden battım. Şöyle kenarını şuraya ineyim. Şurayı dolanmam galiba. Şöyle kenarları öreceğim. Şuradan başlasam da iyiymiş. Şurayı bir öreyim. Şu tarafını ördüm. Şimdi şu tarafını öreceğim. Bir delik atladım. Şöyle battım. Bir delik atladım. Karşılıklı alıyorum. Şu şekilde burayı da dolanayım.
Şöyle en üste kadar çıktım. Şimdi şu köşeye yaptım. Şurada bir delik atlamıyorum. Önüne batıyorum. Köşe kasmasın diye. Üstüne doluyorum. Bir delik atlıyorum. Yine modelime devam ediyorum. Bazen fark etmeden kameradan çıkmış oluyorum. Kusura bakmayın. Örgüye bakarken şu şekilde İnşallah anlaşılmıştır. Şöyle dolanıp şuraya kadar geleceğim. Şimdi her tarafını dolandım. Şuraya da yapalım. Burası tersine denk geliyor. Burayı kıralım. Daha sonra içine alayım. Şuraya da örelim. Şöyle şurayı da bitireyim ben. Burayı da geçtim arkadaşlar. Şimdi şuraya batıyorum.
Şöyle de batıyorum. Bunu da kesip ikisini daha sonra saklarım. Şöyle oldu. Şuraya da bir şey yapsak mı? Önce ben örerdim bir tane. Yedi size gösterirdim ama sizin önünüzde tasarlamış oldum bunu. Şekil nasıl ilerlerse. Şimdi buna bir de sap düşüneyim ben. Evet arkadaşlar, düşündüğüm, taşındığım bir tane sapa karar verdim. Sap yapmaya. Şimdi çantamı şöyle bükmek istiyorum. Şuradan şöyle, şuradan kahverengi ipimden örmek istiyorum. Şöyle bir sabitleyeyim. Şimdi şuraya iyice sabitleyeyim ipimi. Şuraya şöyle bir fıstık yapıyorum. Şöyle, şöyle ördüm. bir, iki, üç. üç zincir çektim, çevirdim. Fıstığın tepesindeki deliğin içine şöyle yine bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığın kalınlığı size kalmış. Şuradan tutuyorum. Şu ipimi şuradan şöyle geçiriyorum. Şimdi şu tuttuğum ipime batıyorum. Şöyle örüyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. Şu fıstığın içine şöyle örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şunu tutuyorum. Şöyle örüyorum. Şunu da örüyorum. bir, iki, üç. Çeviriyorum. Kaç tane doldurmak isterseniz.
üç zincir çeviriyorum. Şu tepedeki battığım yere şöyle fıstık batıyorum. Şu ipi tutuyorum elimle. Şuradan geçiriyorum. Şu ipimin içine batıyorum ve şöyle çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine şöyle bu şekilde uzunluğunu ne kadar isterseniz. Şuraya çıt çıt dikebiliriz. Şöyle çantamın sapını örüp geleceğim. Aynı eşitle büküp şuraya tutturacağım. Şöyle istediğim uzunlukta anlaşılmıştır diye düşünerek şuraya aynı şekilde sabitleyeceğim. Şuraya şarj aletimi takıp şarja da takıp telefonu koyacak yer aramadan hem şarj edebileceğim hem de boynuma takıp e, ama rengi daha güzel bir renk seçebilirdim. Açık renk, elimde bu ip varmış. E, göstermesi daha kolay olur diye bunu seçtim. Ama rengini çok daha farklı bir renk seçsem olurdu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Üzere hoşça kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yorum yapıp destek olursanız çok memnun olurum.